Evet, Cupra Formentor'dan sonra şansım açıldı. Bugün de sportif bir otomobilin içindeyim. Hatta gün içinde bu çekim bitirdikten sonra bir başka sportif otomobili gidip alacağım. Gün içinde hangi otomobili alacağım sürpriz olsun. Fakat şu anda Alfa Romeo Giulia'nın içindeyiz. Evet, yeni bir otomobil değil ama kullanmak ister misiniz diye sorduklarında tabii ki hemen balıklama atladım. Konuya girmeden önce aslında başka bir şeyden bahsediyorum. Alfa Romeo alınır mı? Otomotiv dünyasında olumlu olumsuz bir sürü şehir efsanesi var. Bazılarının kısmen doğru olduğunu ben de kabul ediyorum. Dediğim gibi bunların olumlu olanları da var. Mesela neden bahsediyorum? Volvo çok güvenlidir. Ya da hemen aklıma gelen Ford'lar çok iyi yol tutar. Olumlu şehir efsanelerinden biri de Toyota çok sorunsuzdur. Bunlar doğrudur değildir demiyorum. Verdiğim örneklerin çoğunda da gerçeklik payı mevcut. Bir de tabii olumsuz örnekler var. Mesela yerli otomobiller tenekedir. Evet, o tip otomobiller üretildi ama üstünden 40 yıl geçti arkadaşlar. Unutalım artık bunu lütfen ya. Şu anda Türkiye'de üretilen hemen hemen bütün otomobiller dünyaya ihraç ediliyor. Hiçbir yabancı da Türk malı diye bir otomobili almamazlık etmiyor. Üstelik teneke diye düşünmüyor. Bu olumsuz efsanelerden biri de Alfa Romeo alınmaz. Alfa Romeo çok çabuk bozulur. Ben buna da kesinlikle katılmıyorum. Tabii ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu efsanenin çıkmasının bir nedeni var. Özellikle boxer motorlu eski Alfa Romeo modelleri evet sorunluydu. Kronik arızaları vardı. Daha da eskiye gidersek mesela Alfa Sud'ların çok çabuk çürüdüğünü söylerler. Hatta bayiden çıktığı anda çürümeye başlarmış. Bunların hepsinin bir hikayesi var aslında. Günümüze gelirsek bence artık böyle problemler yok. Gönül rahatlığıyla bir Alfa Romeo satın alınabilir. Bunu düşünmemin aslında çok basit nedenleri var. Mesela bir Egea taksiye biniyorsunuz, bir bakıyorsunuz 750 bin kilometrede. Ya bu iki marka da aynı grupta değil mi arkadaşlar? Yani fiyat modeli 750 bin kilometre giderken daha kaliteli malzemelerle üretilmiş bir Alfa Romeo çok daha mı çabuk bozuluyor? Sonuçta aynı grubun teknolojisi. Üstelik Alfa Romeo modellerinde tabii ki çok daha üst düzey bir teknoloji var. İtalyanlar yarış otomobillerinde de çok ustadır. Lancia defalarca dünya rally şampiyonu olurken sürekli bozulmuyordu herhalde. Tabii ki şunu iddia etmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Bir Toyota gibi sorunsuz değil tabii ki. Bir kere sportif otomobiller özen ister. Özenden kastım bakımlarının tam zamanda yapılması gerekir. Yarış otomobilleri de böyledir. Uçaklar gibi parçaların saatlik ya da kilometrelik ömürleri vardır. 1000 özel etap kilometresinde şu parça değişecek gibi. Yani ben düzgün bakılan bir Alfa Romeo'nun diğerlerinden daha sorunlu olduğunu düşünmüyorum. Size uzun yıllar keyifle hizmet eder. Bence bu efsanenin ortaya çıkmasının bir başka nedeni daha var. Alfa Romeo bir hastalık, bir tutku biliyorsunuz. Bu modelleri 0 kilometrede alan insanlar belli. Bunlar performanslı kullanmayı da meraklı fakat otomobilin bakımlarını yapmayı da iyi biliyorlar. Yani Alfalarının etinden, sütünden faydalanıyorlar ve sonra satıyorlar. Tabii ki bu şehir efsanesi yüzünden hak ettiği değerlerde satılmıyor ikinci elde. Bu yüzden de Alfa Romeo'dan anlamayan insanların eline geçiyor. Onlar da tabii ki bakımlarını yeterli seviyede yapmıyor. Belki umursamıyorlar, belki parçalar pahalı geliyor. Bu nedenle de otomobil bozulmaya başlıyor. Şehir efsanesi de katlanarak artıyor. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Benim fikrim bu. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim bir Alfa Romeo'm vardı, bakımlarını düzgün yaptırıyordum ama sürekli bozuluyordu diyen biri varsa yazsın.
Benim fikrim şu, otomotiv dünyasındaki olumlu ya da olumsuz şehir efsanelerini bir kenara bırakalım. Daha doğrusu bir kenara bırakmaya da gerek yok. Sorgulayalım. En güvenli otomobil Volvo mu? Bunu da anlamak çok kolay. Girersiniz Euro NCAP'in sitesine, kim kaç yıldız almış görürsünüz. Yani biraz sorgulamak, araştırmak gerekiyor. Hemen kestirip atmamak gerekiyor. Bu benim fikrim. Evet, şimdi gelelim Giulia'ya. Bu orta sınıfta yer alan bir model. Yani BMW 3 serisi, Mercedes C serisi, Audi A4 gibi rakipleri var. Fakat önce Giulia isminden bahsedelim. Umarım İtalyanca doğru telaffuz ediyorumdur. Bu isim yeni değil aslında. 1962-1977 yılları arasında üretilen Giulia vardı. Bu otomobil Tip 105 olarak biliniyordu. İlk seri 72'ye kadar, ikinci seri de 77'ye kadar üretildi. Daha sonra yerini Giulietta'ya bıraktı. Bu otomobil temel olarak bir sedan olsa da Sprint ve Spider versiyonları da vardı. Hatta efsaneydi diyebiliriz. Keşke bunları Benzin TV'den tanıdığınız Aras Dinçer anlatsaydı. Benim de yakın arkadaşımdır. Şu anda pişman oldum. Keşke bu testte onu da alsaydık. Giulia'nın özellikle Sprint GTA modeli çok dikkat çekiciydi. Bu otomobili Alfa Romeo'nun yarış bölümü Autodelta hazırlamıştı. Fakat GTA'nın A'sı Autodelta'dan gelmiyor. İtalyanca Alleggerita yani hafiflikten geliyor A. Yani bu otomobilin hafif olduğundan bahsediyorlar. Hakikaten de Sprint GTA 745 kiloydu. Otomobilin 1.6 litre üstten çift eksantrikli motoru 115 beygir güç üretiyordu ama çok hafif olduğu için performansı iyiydi. 45'lik çift Weber karbüratörleri vardı. Çıkan sesleri bir düşünsenize. Muhtemelen yüksek devirliydi. Bu yüksek devir Weber karbüratörlerine o emiş sesiyle birleşince kim bilir ne sesler çıkıyordu. Corsa yani yarış versiyonunda ise güç 170 beygire kadar çıkıyordu. Yani Alfa yeni sportif olmuş bir marka değil arkadaşlar. Hep böyleydi. Bazı üreticiler hayatında çift eksantrikli motor üretmemişken Alfa bunu yıllardır yapıyordu. Giulia'dan sonra Giulietta geldi. Onun ardından 75 ile tanıştık. Alfa'nın orta sınıftaki hikayesi böyle devam etti.
Daha sonraki modelleri daha iyi tanıyoruz. 156 ve 159'dan bahsediyorum. Bu otomobiller Türkiye'de de bolca satıldı.
952 kodlu güncel Giulia ise 2015 yılında tanıtıldı. 2016 yılında satışa çıktı ama bahsettiğim gibi çok yeni bir otomobil değil. 2019 ve 2020 model yılları için makyajlandı. 2020 model yılı için iç mekanda ciddi yenilikler yapıldı. Bu otomobilin bir özelliği var. 1992 yılında Alfa 75'in üretimi durmuştu. Ve Alfa Romeo o yıldan sonra önden motorlu arkadan itişli bir otomobil üretmedi. İşte Giulia bu köklere geri dönüşü simgeliyor. Tabii ki dört tekerlekten çekişli versiyonları da var. Yurt dışında motor seçenekleri zengin. 2 litre benzinliği zaten biliyoruz. Türkiye'de de satılıyor. Fakat 2.2 litre turbo dizel de var. Bu motor 160, 190 ve 210 beygir güç seçeneklerine sahip. Tabii ki Quadrifoglio'yu unutmamamız lazım. Quadrifoglio demek de gerçekten zor. Bu otomobilde 2.9 litre V6 biturbo motor var. 510 beygir güç üretiyor ve üstelik arkadan itişli. BMW M modellerini çok üzdüğünü biliyoruz. Maksimum hızı 307 km bölü saat. 0-100 km bölü saat hızlanmasını 3.9 saniyede tamamlıyor. Yani tam bir efsane.
Tabii ki güç bununla sınırlı kalmadı. GTA M versiyonlarında 540 beygire kadar çıktı. Hemen Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de dizel yok dediğim gibi. 200 beygirlik 2 litre turbo motor Sprint donanım paketiyle satılıyor. Bu otomobil arkadan itişli. 280 beygir 4 çeker olan da ise Veloce ve Lusso paketleri var. Test otomobilimiz Veloce. Veloce İtalyanca hız anlamına geliyor. Hemen fiyatlara gelelim. 2 milyon 10 bin liradan başlıyor. Evet, kulağa yüksek geliyor gerçekten. Ve 2 milyon 285 bin liraya kadar ulaşıyor. Test aracımız Veloce, yani 2 milyon 165 bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Bu otomobilde lüks paketi 100 bin lira. Kırmızı ya da sarı renkli fren kaliperleri isterseniz 10 bin lira ödüyorsunuz. Metalik renk 20 bin liraya satılıyor. Sürüş destek paketi ise 25 bin liralık bir fiyata sahip. Yani bu tip otomobillerde etiket fiyatıyla kalınamayacağını hepimiz biliyoruz zaten. Dedim ya, ilk anda pahalı geliyor fakat rakiplere baktığınızda aslında çok da pahalı olmadığını anlıyorsunuz. Çünkü 170 beygirlik BMW 320i M Sport bile 1 milyon 800 bin liraya geçiyor. Mercedes C serisinde de durum aynen böyle. Fakat C serisi hem 204 beygir gücünde olduğu için hem de 4 tekerlekten çekişli olduğu için onun fiyatını kabul edebiliyorum. Yani Giulia'ya çok daha yakın özelliklere sahip. Şimdi birçoğunuz BMW Mercedes varken Alfa alınır mı diyordur. Arkadaşlar kendi fikrimi söyleyeyim mi? Sonunda söyleyeceğim ama şimdiden söyleyeyim. Hiç düşünmem. Orta sınıfta bir otomobil alacaksam eğer Giulia alırım. Sonuçta ben sportif otomobilleri seviyorum. Uzun ömürlü olarak da kullanacağıma kesinlikle eminim. Linç yiyeceğim belki biliyorum ama hiç düşünmeden Alfa alırdım. Evet, tasarımdan çok fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi zaten eski bir otomobil. Ama hala çok güzel göründüğünü söylemek mümkün. Ben kendi adıma bakmaya doyamıyorum. Özellikle tam önden görünüşü çok saldırgan. Hangi açıdan bakarsanız bakın çok sportif görünüyor. Yani İtalyanlar bu tasarım işini çok iyi biliyor arkadaşlar. Zaten bu benim fikrim değil, bütün dünya bunu kabul ediyor. Tabi tasarımdan bahsetmeyeceğiz dedik ama 0.26 CD'lik rüzgar direnç katsayısından bahsetmek lazım. Yani sportif olmak sadece kağıt üstünde olmuyor. Otomobilin bütün detaylarına bunu yaymak lazım. Farlar bi-xenon, gündüz farları ve arka stop lambaları LED. Otomatik uzun far asistanı opsiyon olarak alınabiliyor. Biraz önce söylediğim gibi kırmızı ve sarı fren kaliperleri de opsiyon. Otomobilin uzunluğu 4643 mm, genişlik ise 1860 mm. Yükseklik değerine baktığımızda 1450 mm'yi görüyoruz. Aks aralığı ise 2820 mm olarak veriliyor. Yani oldukça uzun bir aks aralığına sahip. Etrafta gördüğümüz birçok SUV'dan bile daha uzun bir aks aralığı var. Fakat tabii bu D segmenti bir otomobil, bunu da unutmamamız gerekiyor. Çok şık ve sportif jantlarımız 19 inç. Klasik Alfa modellerini de andırdığı için benim çok hoşuma gidiyor. Lastiklerimiz ise 225/40 R19. O zaman şimdi bir yerde duralım ve iç mekandan bahsedelim. Otomobili kullanırken kabinden bahsetmek çok zor oluyor. Çünkü trafikte dikkatim dağılıyor açıkçası.
Evet, durduğumuza göre rahat rahat Giulia'nın kabininden bahsedebiliriz. İlk söylemem gereken, günümüz otomobilleri kadar modern hissettirmiyor.
Zaten ilk olarak 2015 yılında tanıtıldığı için bu da anlaşılır bir durum. Mesela göstergeler dijital değil. Fakat bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü Alfa Romeo ruhunu daha iyi yansıtıyor. Yani dürbün gibi tasarlanmış iki büyük gösterge olmadan bir Alfa Romeo olmaz. Evet, detaylara girmeden hemen genişliğe bakalım. Her ne kadar sportif de olsa orta sınıf bir otomobilin içindeyiz. O yüzden dar olmaması gerekiyor. Ön koltukta oldukça rahatım. Baş mesafem 3 parmak kadar var. Ayrıca açılır cam tavanda olduğu için bu ferahlığı artırıyor ve baş mesafeme de katkı sağlıyor. Çünkü başımın bir bölümü zaten oraya denk geliyor. Sağ tarafla da aramda oldukça mesafe var. Yani Giulia'nın ön koltuğu için rahatlıkla geniş ve ferah diyebiliriz. Benim gibi iri bir adam bile sığıyorsa herkes sığar. Tabi boyunuz 1.90'ın üstündeyse bilemem. Hemen ayar imkanlarına gelelim. Direksiyon simidinin yükseklik ve derinlik ayarı var. Hatta derinlik ayarı oldukça fazla. Yükseklik ayarı da gerçekten, yani çalışma mesafesi uzun. Ön koltuklar elektrikli olarak ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda yükseklik ayarımı yapıyorum. Ayrıca bel desteğini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani Giulia'ya adapte olmak çok kolay. Boyunuz ne olursa olsun sürüş pozisyonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca sürücü koltuğunun hafızası da var. Böylece otomobilden inmeniz kolaylaşıyor. Otomobile oturup tekrar çalıştırdığınızda hafızadaki pozisyona geri dönüyor. Ön koltukların baldır desteği de var. Bu uzun yolda oldukça faydalı oluyor. Direksiyonumuz 3 kollu ve çok sportif. Tabii ki deri kaplı olduğunu söylememe gerek yok. Ayrıca ısıtmalı. Otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut. Motor çalıştırma butonumuz direksiyonun üstünde. Ayrıca direksiyon simidinin altı düz. Alüminyum detay da sportifliği arttırıyor. Tabii ki birçok modern otomobilde olduğu gibi direksiyon üstünde de bir takım butonlar var. Müzik sistemine çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca sesli komut özelliğini aktif edebiliyorsunuz. Telefonunuz bağlıysa hemen ona ulaşabiliyorsunuz. Sol tarafta ise hız sabitleyici ile ilgili butonlar var. Direksiyon simidi göstergeleri perdelemiyor. Bu arada hararet ve yakıt göstergesi eski nesil yuvarlak göstergelerden değil. Göstergeler dijital değil dedik ama ortada bir renkli ekran var. Oradan yol bilgisayarı verilerini görebiliyorsunuz. Hemen malzeme kalitesine gelelim. Gerçekten her detay kaliteli. Orta sınıf bir otomobilde olduğunuzu hissediyorsunuz. Ön konsolun üstü deri kaplı ve bu deri dikişli. Ama bunun opsiyonel olduğunu söylemeliyim. Alüminyum görünümlü kaplamalar da çok şık. Otomobilin sportifliğini arttırıyor. Ayrıca çok kaliteli görünüyorlar. Ön konsolun ortası da yumuşak bir malzemeden üretilmiş. Ayrıca dizinizin değdiği bölge de gerçekten yumuşak. Kapı içlerinin üstü ve kolunuzu dayadığınız yer de deri kaplı ve yumuşak. Koltuklar da zaten görünüyor, deri kaplı. Koltuklar demişken onlar da çok şık. Bence Alfa koltuklarda zoru başarmış. Çünkü hem lüks ve kaliteli görünüyor hem de oldukça sportif. Yanal destekleri yarış koltuklarını aratmıyor. Vücudunuzu çok iyi sarıyor. Virajlı yollarda yerinizden hareket etmeniz imkansız neredeyse. Hemen torpido gözüne bakalım. Torpido gözü çok geniş görünmüyor.
Ayrıca kapı içi cepler de çok geniş değil. Test otomobilimizin ses sistemi Harman Kardon. Bu özellik opsiyonel olarak sunuluyor ama ses kalitesi gerçekten çok iyi. Bence almaya değebilir. Gerçi benim gibi benzin kafalar bu otomobilde motor sesini dinlemeyi tercih edecektir. Klimamız çift bölgeli ve dijital. Hem ekran üstünden hem de fiziksel butonlarla kontrol edebiliyorsunuz. Onun altında bir USB soketi görüyorum ve 12 voltluk çıkış da mevcut. Altında da bir eşya koyma gözü var. Onun hemen arkasına iki adet bardaklık konumlandırılmış. Orta konsolda da alüminyum görüntüsü devam ediyor. Joystick tarzında bir vites kolumuz mevcut. Yani o küçücük tuşlardan değil. Burada İtalyan bayrağını da görüyorum. İtalyanlar gerçekten ürettikleri otomobillerle gurur duyuyorlar ve bayraklarını otomobile koymaktan çekinmiyorlar. Gerçekten çok tutkulu bir millet. Bu da ürettikleri otomobillere yansıyor. Elektrikli park freni butonu vites kolunun solunda. Kolunuzu dayadığınızda hemen elinizin altında bir buton var. Daha doğrusu buna buton demek de ne kadar doğru bilmiyorum. Döndürerek ileri geri sola ve sağa yaparak multimedya sistemine kumanda edebiliyorsunuz. Bu biraz eskide kalan bir sistem ama sürekli multimedya ekranına ulaşmak zorunda kalmıyorsunuz. Böylece gözünüzü çok fazla yoldan ayırmadan istediğiniz bölüme gidebiliyorsunuz. Zamanla çok alışıyorsunuz ve çok rahat kumanda ediyorsunuz. Sol tarafta ana ekrana dönme butonu var. Sağ taraftaki tuşa bastığınızda ise ayarlara giriyorsunuz. Müzik sistemine de fiziksel olarak kumanda etmeniz mümkün. O da hemen elinizin altında. Rahatlıkla sesi açıp kapatabiliyorsunuz ya da kanal arayabiliyorsunuz. Ben aslında her şeyin multimedya ekranından yapılmadığı otomobilleri biraz seviyorum. Çok fazla tuş olması da hoşuma gitmiyor ama elinizin altında bir iki tuş olması bence olumlu. Çünkü bazen multimedya ekranında aramak çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Bu da sürüş güvenliğini tehlikeye düşürebiliyor. Gerçi yeni nesil multimedya sistemlerinde güzel kısa yollar var. Mesela Peugeot 308'inki çok hoşuma gitmişti. Kol dayamamız gerçekten geniş. Hemen içine bakalım. Fakat içi çok geniş değil. Burada iki adet USB çıkışı var. Bir tanesi USB-C. Ayrıca AUX çıkışı da görüyorum. Otomobilde kablosuz şarj yok mu diyebilirsiniz. Evet var. Kol dayamanın hemen önünde yer alıyor. Biraz da multimedya ekranını kurcalayalım. Sağa sola giderek menüler arasında gezinebiliyorsunuz. Her sayfa 3'e bölünmüş. İlk sayfada müzik sistemi, navigasyon ve telefon bilgilerini görüyorum. İkinci sayfadan sürüş destek sistemleri ve klimaya girebiliyorsunuz. Üçüncü sayfada performans bilgilerini görebiliyorsunuz. Ayrıca araba bilgileri diye bir bölüm de var. Teknik göstergelere girebiliyorsunuz. Tabii bu kısa yolları istediğiniz gibi de atayabiliyorsunuz. Yani böyle sabit kalmak zorunda değil. Çok büyük bir ekran değil ama gayet kullanışlı. İlk bakışta biraz kafa karıştırıcı gibi geliyor ama sonra hemen alışıyorsunuz. Ayrıca yeteri kadar da hızlı. Tabii ki Apple CarPlay ve Android Auto'ya da bağlanabiliyor. Evet, ön tarafta anlatacaklarım bu kadar. Artık biraz eskimesine rağmen gayet donanımlı ve konforlu bir otomobil. Yani sportiflik iddiası çok fazla olmasına rağmen konfordan da kesinlikle ödün vermiyor. 2 milyon lira verdim, şu da var mı bu da var mı diye sormuyorsunuz. Arka koltuğa geçmeden önce biraz da güvenlikten bahsedelim. Bu otomobil 2016 yılında yapılan testlerde Euro NCAP'ten 5 yıldız almıştı. Şu anda girse 5 yıldız alır mı bilmiyorum. Çünkü aradan geçen sürede testler oldukça ağırlaştı. Özellikle sürüş destek sistemleri ve güvenlik donanımlarından çok puan kırıyorlar. Mesela Peugeot 308'in diz hava yastığı ve orta hava yastığı olmadığı için puanı kırıldı.
Muhtemelen yeni bir test yapılsa Giulia'nın da puanı kırılacaktır. Çünkü bu otomobilde de diz hava yastığı ya da orta hava yastığı yok. Sadece ön, yan ve perde hava yastıkları bulunuyor. Bu otomobilde ileri sürüş destek sistemleri de mevcut. Fakat opsiyonel olarak alınabiliyor. Bence bu fiyattaki bir otomobilde standart olmalıydı. Ama istediğinizde adaptif hız sabitleyici ya da şeritte kalma asistanını satın alabiliyorsunuz. Tabii bu sistemler bunlarla sınırlı değil. Kör nokta uyarısı gibi birçok sistem var. O zaman şimdi arka koltuğa geçebiliriz. Orada biraz da bagajdan bahsederiz. Evet, Giulia'nın arka koltuğundayım gördüğünüz gibi. İlk soru, rahat mıyım? Cevabım ne yazık ki hayır, rahat değilim. Baş mesafesi konusunda sıkıntılarım var. Her ne kadar sportif olsa da bu D segmenti bir sedan. Yani geniş olmasını beklersiniz. Fakat sportif tasarım nedeniyle bu pek mümkün olmuyor. Otomobilin tavanı eğimli bir şekilde arkaya doğru gidiyor. O yüzden baş mesafem hiç de rahat değil. Dikkat ederseniz tam sağda duramıyorum. Biraz sola doğru kaykılıyorum ki cam tavana denk geleyim. Boyum 1.87 metre ve baş mesafem gerçekten kısıtlı. Tam olması gerektiği gibi oturduğum zaman kafamı gerçekten eğmek zorunda kalıyorum. Ve o yüzden açılır tavana doğru kendimi kaydırıyorum. Aslında bu otomobil iki kişilik. Tam en sağa yapışmak zorunda değilim. Biraz daha ortada da oturabilirim. O zaman bir sorun kalmıyor aslında. Peki baş mesafesinden beklediğimizi bulamadık. Diz mesafesi nasıl? Hemen bakalım. Diz mesafesi konusunda çok bir sıkıntı yok. Bir parmak, hatta iki parmağa yakın mesafe var. Koltuğun arkası biraz oyuk tasarlanmış. Bu da size yardımcı oluyor. Ayrıca ön koltuk çok geride çünkü bana göre ayarlı. Yani diz mesafesi konusunda sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum. Çünkü gerçekten aksaralı uzun bir otomobil. Şimdi diğer detaylara bakalım. Burası da oldukça kaliteli görünüyor. Dokunduğunuz hemen hemen her yer deri kaplı. Alüminyum görünümlü detaylar burada da devam ediyor. Derilerde dikiş izleri de olduğu için gerçekten şık görünüyor bence. Burada iki adet havalandırma ızgarası var. Onun da altında bir USB soketi bulunuyor. Otomobil 4 çeker olduğu için çok yüksek bir şaft tüneli var. Zaten 4 çeker olmayan modellerde arkadan itişli, yani bundan kurtulmanız imkansız. Bu yüzden zaten 3 kişi oturmak neredeyse imkansız. Ortanıza belki bir çocuk gelebilir. Hemen bakalım kol dayama var mı? Evet, var. Fakat buradan bagaj bölmesine bir geçiş yok. Burada bir boşluk olduğunda kayak gibi malzemeleri taşımak kolaylaşıyor. Sanki çok kayağa meraklıymışım gibi konuştum ama. Kol dayama geniş, 2 adet bardaklık da bulunuyor. Koltukların tasarımı burada da gerçekten şık. Ayrıca rahat olduklarını da söyleyebilirim. Ön koltukların arkasında eşya koyabileceğiniz fileler bulunuyor. O zaman hemen bagaja bakalım. Eski Alfa sedanlarda bagaj hacimleri beklentilerden düşük olurdu. Fakat Giulia'da pek öyle değil. Evet, 500 litrenin üstünde değil ama 480 litre de fena değil bence. Bazı sedan otomobillerde arka koltuklar yatmaz. Fakat Giulia'da böyle bir durum yok. Her iki koltuğu da yatırabiliyorsunuz. Fakat bunu yapmak için bagajı açıp oradaki kollardan yardım almanız gerekiyor. Arka koltukları yatırdığınızda bagaj zeminiyle neredeyse düz bir hat meydana geliyor. İsterseniz hemen göstermeye çalışayım. Sol tarafı yatırdım zaten. Gördüğünüz gibi bagaj zeminiyle birlikte düz olarak ilerliyor.
Bagaj zeminin altında küçük bir bölme var. Orada avadanlık yer alıyor. Ufak eşyalarınızı oraya yerleştirebilirsiniz. O zaman şimdi sürüşe dönelim. Zaten baş mesafesi konusunda biraz sıkıntılıyım.
Evet, kabinden, arka koltuktan ve bagajdan bahsettiğimize göre artık sürüşe dönebiliriz. Biraz gürültüden bahsedeyim. Alfa Romeo Giulia sessiz bir otomobil sayılabilir. Evet, yüksek devirlerde motorun sesi tabii ki kabine sızıyor ama bu çok keyif veriyor. Rüzgar ve lastik yuvarlanma uğultuları da kabine fazla yansımıyor. Yani ses konusunda hiçbir rahatsızlık duymuyorsunuz. Bu otomobilin motoru 4 silindirli ve 1995 cc hacminde. Cupra Formentor testinde de aynı şeyi hissetmiştim. 2 litre motorları çok özlemişim arkadaşlar. Evet, küçük hacimlerden de yüksek güç almak mümkün. Ama yüksek hacmin havası başka oluyor. Bu motor 5250 devir dakikada 280 beygir güç üretiyor. Devir saatine baktığınızda kırmızı çizgi 5500'de başlıyor. Birçok kişi buna baktığında bu ne ya, dizel mi diyebilir. Fakat bu yüksek devirli klasik alfa motorlarından biri değil. Gerçekten benzinli bir motor için devirsiz bile diyebiliriz. Tabii ki devirsiz çok saçma bir tabir ama siz ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Tork ise 400 Nm ve 2250 devir dakikada elde ediliyor. İşte hacimden kastım bu arkadaşlar. Mesela tork 400 Nm'ye ulaşabiliyor. 1.6 bir motorla turbo da olsa 400 Nm tork almak çok zor. Anca yarış motoru olması lazım. Performansa geleceğim ama önce şanzımandan da bahsetmemiz lazım. Bu şanzıman ZF üretimi ve 8 ileri otomatik, tork konvertörlü otomatik. Yani çift kavramalı değil. Sakin kullandığınızda çok konforlu, sarsıntısız vites değiştiriyor. Performanslı kullandığınızda ise dişleri uzuyor gerçekten. Çift kavramalılar kadar değil ama hızlı vites değiştiriyor. Ayrıca şanzımanı manuel olarak da kumanda edebiliyorsunuz. Bunun için direksiyonun arkasındaki pedleri kullanabilirsiniz. Mesela şu anda bir vites düşürdüm, 4'e indim. 3'e indim. Gayet hızlı iniyor. Biraz sonra bir hızlanma denemesi yapmaya çalışırız. Ayrıca vites kolunu sola alarak yine manuel olarak kumanda edebiliyorsunuz. Bunda hoşuma giden bir detay, geriye çektiğinizde vitesler büyüyor. Yani yarış otomobilleri gibi. Sequential bir şanzıman kullanıyor gibi hissediyorsunuz. Kısaca şanzıman çok başarılı. Zaten ZF olduğunu söyledim. Evet, performans değerlerine gelelim. Maksimumumuz 240 km bölü saat. 0-100 km hızlanma ise 5.7 saniye sürüyor. Şurada bir sıfırdan kalkmaya çalışayım. Hemen DNA'yı D'ye getirdim. Durdum ve kalktım. Arkadan araba geldiği için of, gerçekten iyi, güzel. 100'ü çoktan geçtik. 117. Virajdayız ama yol tutuşu harika tabii ki. Oo, 150'yi geçtik. Aslında tam istediğim gibi kalkamadım. O yüzden ilk tepkisi çok hızlı olmadı. Fakat sonradan hakikaten çok iyi hızlandı. Çok kısa bir sürede 150'yi geçtik zaten, hepiniz gördünüz. Hemen DNA'dan yani sürüş modlarından bahsetmek istiyorum. D'ye getirdiğiniz zaman otomobil gerçekten sportif bir hale bürünüyor. N modu daha doğal. A'ya getirdiğinizde ise verimlilik ön plana çıkıyor. D'ye getirdiğiniz zaman otomobilin karakteri o kadar değişiyor ki mesela sıkışık trafikte kullanmak zorlaşıyor. Çünkü gaz tepkisi çok hızlı olmaya başlıyor. Gaz tepkisinin yanında direksiyon tepkileri de değişiyor. Bir kere daha sertleşiyor ve daha hisli hale geliyor. Ayrıca geri bildirimini de daha fazla hissediyorsunuz.
Alfa frenlerin bile daha tepkisel olduğunu iddia ediyor. Yani işi o noktaya kadar vardırmışlar. Sürüş modları birçok otomobilde frenlere etki etmez biliyorsunuz. Tabii ki vites geçişlerinde daha hızlı olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Bu arada D'ye aldığımızda aslında başka bir şey daha alıyor. Fakat onu biraz sonra süspansiyondan bahsederken anlatmaya çalışacağım. Hatta hemen süspansiyona gelelim. Önde çift salıncaklı bir sistem var. Arka süspansiyon ise çok kollu. 4 kollu, hatta 4,5 kollu diyorlar bu sisteme. Tamamı alüminyumdan üretilmiş. Yani hafiflik aslında buradan geliyor. Otomobilin ağırlığı 1429 kilo. 4 tekerlekten çekişli orta sınıf bir otomobil için hafif aslında. Alfa mühendisleri çok uğraşmış ve otomobilde %50-50 bir ağırlık dağılımı var. Motor önde olmasına rağmen bunu başarmış olmaları gerçekten çok iyi. Tahrik mili yani şaft bile karbon fiber arkadaşlar. Yani rakiplerinden pahalı, fiyatı 2 milyon liraya geçiyor. Yok ben giderim 3 serisi alırım, C serisi alırım demeyin. Bu otomobilde ciddi bir mühendislik var. Tabii ki öbürlerinde yok demiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ama sportif olması adına ciddi bir çalışma var. Bunu yadsımamamız gerekiyor. Tabii ki BMW, Mercedes'e asla laf etmiyorum. Bu otomobilde aktif süspansiyon var. Zaten D'ye aldığınızda burada amortisör ışığı yanıyor. Birçok parametreyi göz önünde bulunduruyor. Sertleşiyor ve yumuşuyor. Yani virajlı yollarda hızlı kullanmaya başladığınızda tabii ki sertleşiyor. Şu anda dinamik moddayız. Hakikaten otomobilin sertleştiğini hissedebiliyorum. Hemen N'ye döneyim. Evet, gerçekten yumuşadı. Yani böyle giderken bile fark ediyor aslında. Bu arada yakıt tüketiminden bahsetmedim. Aslında hiç bahsedesim de yok. Çünkü bu otomobilin bence en negatif taraflarından biri. Yakıt deposu 58 litre. Önce onu söyleyeyim. Aslında WLTP normlarına baktığımız zaman 100 kilometredeki ortalama tüketimi 8 litre. Yani 280 beygirlik bir otomobil için işte fena bir değer değil. Fakat gerçek dünyada işler böyle yürümüyor. Bu otomobili Tofaş'tan yani Zincirlikuyu'dan aldım, evime gittim. Çok fena trafik vardı ve yol 45 dakika falan sürdü. Tabii yol bilgisayarını da yeni sıfırladığım için ortalama tüketimim 12.3 litrelere kadar çıktı. Benim de gözlerim yuvalarından fırladı. Aslında bu kadar güçlü bir otomobille bu değerleri beklemek yanlış değil. Fakat ben az yakıt tüketmeyi seviyorum, elimde değil. Buna çok takık vaziyetteyim. Neyse, ondan sonraki günlerde otobanda kullandım. Daha açık yollarda sürüşler yaptım. Tabii ki tüketim değerim düştü. Fakat 10 litrenin altını zor indiğimi söyleyebilirim. Ortalama tüketimim 9.7 litre olarak gerçekleşti. Ben bu değerlere alışık değilim. Daha doğrusu son 10-15 yıldır alışık değiliz. Evet, süspansiyondan bahsettik ama normal yol şartlarında sürüş konforundan bahsetmedik. Aslında sportif yapısına rağmen sürüş konforu gayet iyi. Darbe emişinde hiçbir sıkıntı yok. Yani normal kullanırken konforlu orta sınıf bir otomobilde olduğunuzu hissediyorsunuz. Gazladığınızda ise işler değişiyor. Yani tam bir çift karakterli otomobil. Direksiyonun çok tepkisel olduğundan bahsettim zaten biraz evvel. Dört tekerlekten çekişli oluşunun da etkisiyle yol tutuşu inanılmaz iyi arkadaşlar. Bu otomobili virajlı yollarda kullanmak gerçekten zevk. Aslında normal şartlarda %100 arkadan itişli olarak ilerliyorsunuz. Bu yüzden özellikle dinamik moddayken arkasının hareketlendiğini hissedebiliyorsunuz bazen. Yani yavaş virajlara dönerken gaza oturduğunuzda arkası biraz hareketlenir gibi oluyor. O sırada tam bir arkadan itişli otomobil hissi yaşıyorsunuz. Fakat tam kontra vereceğim, biraz eğleneceğim derken dört tekerlekten çekiş devreye giriyor ve otomobil virajdan dümdüz bir şekilde fışkırıyor. Aks aralığı uzun olduğu için hızlı virajlarda da yol tutuşu çok iyi. Yani yüksek hızlı otoban virajlarında da hiç sıkıntı çekmiyorsunuz.
Zaten bu kadar sportif bir otomobilden daha azını beklemezdim. Sürüş her anlamda tatmin edici arkadaşlar. Bu tam bir sürücü otomobili. Durup dururken kendinize fırsat yaratıp otomobili kullanmak istiyorsunuz. En azından ben sahip olmadığım için böyle oldum. Otomobil bende 3-4 gün kalacağı için her fırsatta kullanmaya çalıştım. Birçok otomobilde böyle bir duygum olmuyor. Tabii sahip olursanız bakkala bile Giulia ile giderim demezsiniz herhalde.
Evet arkadaşlar, şarjımız bitti. Tek bir kameraya kaldık. Bundan sonra sesim de kötü çıkacak, kusura bakmayın. Ama hemen özetliyorum, zaten videomuz bitmişti. Frenlere gelelim. Önde 330 mm'lik diskler var, yani çapı oldukça büyük. Arka disklerde 320 mm. Otomobilin fren performansı da sportifliğiyle eşleşiyor. Hatta sportif oluşuna katkıda bulunuyor diyelim. Her zamanki sorumuzu sormayacağım. Ben bu otomobili alır mıyım demeyeceğim. Çünkü zaten cevabı verdim videonun içinde. Ben orta sınıf bir otomobil alacak olsam kesinlikle Giulia'da karar kılardım. Evet, kabini biraz daha eski görünüyor. Bir takım eksiklikleri var ama çok sportif. İnsana kendini çok iyi hissettiriyor. Bakalım Stellantis grubu bu otomobili yenileyecek mi? Yenileyip bir de elektrikli model karşımıza çıkarsa gerçekten üzülürüm. Tabii ki o da çok keyifli olacaktır. Elektrikli de olsa bir Alfa olarak kalacağına eminim. Fakat bu kadar keyifli olur mu bilemedim şimdiden. Belki çok hızlı bir hibrit üretirler. O da fena olmazdı hakikaten. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzu beğenirseniz ve çan simgesine tıklarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.